Arkadaşlar merhaba. Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü seans sonunda KLSER güzel bir şekilde tavan fiyattan kapattı. Hatta derinlikte bile arkadaşlar, yani tavanda bile 300 bin küsür lot alımı bekliyordu en son benim gördüğüm. Şimdi ben hatırlarsanız dün Kaleser'le ilgili bir video yayınlamıştım ve burada bir aynen bu çizgilerim benim duruyor halen ve buradan demiştim ki bizim iniş trendimizi kırmış. Kırdıktan sonra şu hizalara geldi demiştim. Hatta ve hatta arkadaşlar hatırlarsanız o videomu da bakın. Şuradaki 98.45 seviyesini kırarsa hızlı bir şekilde yukarı çıkar. Yani şu hizadan çıkar ve yukarı doğru bir trend yapmaya çalışacaktır. Çalışabilir demiştim. Yani açılış seansımıza bakacağız demiştik. Ama zaten biz burada üçlü bir formasyonda hatırlarsanız birinci, ikinci ve üçüncü destekte güzel bir sırtını dayadı. Başını da gözünde yukarı doğru dikti. Yani dolayısıyla arkadaşlar içte ve dışta, yani yurt içinde ya da yurt dışında olumsuz bir şeyler olmaz ise inşallah olmaz. Bu kağıdımız, yani KLSER kağıdımız artık güzel bir şekilde şu noktalara, yani 140'lı noktalara kadar güzel bir şekilde ilerleyecek. Ve yine hatırlarsanız arkadaşlar şurada bir yüzde yapmıştım. Bir önceki videomu istiyorsanız bakın. Buraya güzel bir yüzde yapmıştım ve demiştim ki %66 oranında arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yüzde şuradaki 140 seviyesinin üstünde bir %66 oranında daha artış olabilir tahminimiz var demiştik. Yani bu KLSER için. Çünkü kağıt gerçekten de hem köklü hem sağlam bir şirket arkadaşlar. Ben şimdi sosyal ağlarda da geziyorum. Yani şimdi kağıt buradan böyle düşüyorlar. Yani hemen sanki öldük, bittik, yok olduk. Ya işte zarar ettik, battık, iflas ettik. Ya arkadaşlar siz yatırımcı olacaksınız. Yatırım yapın. Yani ben kanalımız daha yeni arkadaşlar. Daha bir günlük. Hızlı bir şekilde tecrübelerimizi, ben 20 yıldır bu işin içindeyim. Yani ben de yatırımlar yaptım. Borsada, fonlarda, hazine bonosu, devlet tahvilleri gibi gibi bütün menkullerde ben de yatırım, yani gayrimenkul şeylerde, bu tip kağıtlarda yatırımlar ben de bulundum. Ve benim öğrendiğim bir şey var. Hatta bir video paylaşmıştım. Onu mutlaka izleyin. Bir borsada nasıl yatırım yapılır? Arkadaşlar panik ve heyecan. Bu ikisinden arının.
Yani bu ikisinden günahlarınızdan arındığı gibi arının arkadaşlar. Gerçekten de güzel kazanacaksınız. Bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz, iyi yerlerden alacaksınız. Heyecanlı bir alış yapmayacaksınız. Bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Yine bu KLSER üzerinde. Bakın şimdi diyelim ki bu kağıt halka arz oldu. Şuradan bir kendini bıraktı. İşte ondan sonra yani burada bir hacim genişlemesi oldu. Aslında kendini bıraktı değil, hacim genişlemesi oldu arkadaşlar. Herkes diyor ki ya işte bu kadar arttı, bu kadar düştü. Aslında düşmedi. Hacmi genişledi arkadaşlar. Şimdi bunlar ayrı bir teori, yani bilim teorisine giriyor. Hacmi genişledi ve devam etti şimdi. Şimdi diyelim ki siz şuradan aldınız bu kağıdı. Kar ettiniz ama bu kağıt ne oldu? Şu hizaya kadar düştü. Yani sizin buradaki karınız tamam çok az miktar. Yani burada bir maliyet düşürmesi, yani indiği zaman maliyet düşürmesi yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi ben şuradan da fırçamı da alayım. Kalmıyor. Ama diyelim ki şu noktadan aldınız. Bu kağıdı bu noktadan aldınız. Buradan buraya bayağı bir düştü. Hatta ne kadarlık bir seviye düştü? %50'den fazla düştü diye hatırlıyorum en son. Bir saniye arkadaşlar, hemen ona da bir bakayım. Diyelim ki buradan da %40 civarında düşmüş arkadaşlar. Şimdi siz %40'lık bir zararı göz alabilir misiniz? Alabiliyorsanız zaten yatırımcı değilsiniz. Alamıyorsanız zaten bununla ilgilenmezsiniz. Alırsınız, yatarsınız. Bir ay sonra değil, 6 ay sonra, bir yıl sonra bakarsınız bu kağıda. Yani değil mi? Ama şimdi buralardan giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben bunu çok sosyal ağlarda çok gördüm. Çok takip ediyorum. Ya diyorlar ki abi öldük bittik. Biz ne yapacağız? Ya madem yukarıdan aldınız, yani bir dayanaksız bir heyecan yaparak anlık bir şeyler elde etmek için bu işi yaptınız. Bunu aldınız gitti, öldü bitti. Yani ne yapacaksınız? Yatacaksınız arkadaşlar. Ya maliyet düşüreceksiniz likiditeniz varsa, yoksa da yatacaksınız. Hiçbir zaman bir kağıt sürekli artmaz arkadaşlar. Sürekli artmaz. Bir yerde çakılır. Ondan sonra bir kağıt da hiçbir zaman sürekli düşmez. Bir yerde toparlar. Şimdi bizim de geldik kale seramik kağıdımıza ve şu anda 4 saatlik bakıyoruz arkadaşlar. Ve şunu da yine ben teyit etmek istiyorum. Yine sizlere söylemek istiyorum sayın arkadaşlar. Bizler orta ve uzun vadeli yatırımcıları sizlere grafikler üzerinden analizler yapıyoruz. Yorumlarımızı tahminler üzerinden yorumluyoruz. Yatırım tavsiyesi zaten vermiyoruz. Yani diyoruz ki günlük alsatçı, çorbacı tabiriyle, yani bilirsiniz böyle şeyleri. Size göre değil arkadaşlar kanalımız. Peşine söyleyeyim. Tamam mı? Ben size diyorum ki minimum 6 aylık yatırım yapacaksanız gelin arkadaşlar videolarımıza bakın. Bakın nasıl kazanıyorsunuz.
Sabırınızı nasıl sizi böyle o sabır sizi disipline ediyor. Bakın borsa disipline eder insanı. Gerçekten de sakinleştirir. Derler ki borsa beni delirtti. Ya ben öldüm bittim falan filan, işte hayatım karardı. Arkadaşlar siz yatırım yapmıyorsunuz. Siz kumar bir nebze oluyor değil mi? Yani görmeden hiçbir grafiğe, bu grafiklerdeki çizgiler nasıl oluşuyor? Değil mi? Yani fiyat artınca oluşuyor değil mi? Ama bu fiyat nasıl artıyor? Arka tarafta her zaman diyoruz ya, bir şirket var. Orada bir şirket, bir pazarlama, bir üretim, bir hizmet var. Çalışanlar var. Çaycısına kadar çalışanlar var arkadaşlar. Bunların hepsi birer birbirinin döngüsünü sağlıyor. Zincir gibi. Dolayısıyla onlar oldukça burada şekiller oluşuyor. Değil mi? Şimdi bizim buradaki sadete gelelim arkadaşlar. Şirketimiz, KLSER'imiz güzel bir şekilde sirkelendi. Üstündeki parazitleri döktü ve bizim asıl dün söylediğim gibi 98'i kırdı ve çok güzel bir şekilde de kapattı arkadaşlar üzerinde. Hem 98 hem de 102. Bizim buradaki kritik noktamız aslında 103'lü seviyede demiştim size dün videoma baktıysanız. Bakmayanlar da baksın o videoya. Anlık videolar koymuyorum arkadaşlar. İleri dönük videolar koyuyorum. 103'ü de geçti. Dolayısıyla biz 105'te kapattık. Ha, şimdi bir baktık. Bakın arkadaşlar aşağı tarafta momentum duruyorsun değil mi? Bakın momentum ben dün de söylemiştim. Şuralardan kırmıştı yukarı doğru. Momentumun değerine bakın 2.5'larda. Mükemmel. Aşağı bakın. Pardon MACD'ye bak, özür dilerim. MACD'ye bakın 2.3'lerde, özür dilerim. Momentum bakın 17.85'te. RSI'miz var. RSI'miz soğuyacaktır. Biraz aşağı doğru çekecektir. Bu normal şeyler bunlar. Bunlar panik yapılacak şeyler değildir. Sizler zaten orta ve uzunsanız bizim kağıdımız böyle gelir, şöyle gelir. Dalgalı, dalgalı, dalgalı. Buradan bir atak yapar çıkabilir. Tahmin bunlar. Bunlar tahmin arkadaşlar. Bunun tabii ki olumsuz tarafı da var. Allah göstermesin. Bir deprem olmuştu. Rabbim bir daha yaşatmasın bizlere. Ne oluyor? 5 gün boyunca çakıldıydı. Bütün her şey yerle yeksan oluyor. Depremin yarattığı şeyler, hani ülkemize verdiği zararlar tabii ki ayrı bir şey. O bir daha Allah göstermesin. Ama borsada çakıldıydı. Hiçbir şey durduramadıydı. Şimdi öyle bir şey Allah korusun bir daha yaşarsak bunu hiçbir şey durduramaz. Yine çakılabilir yani. Bunları düşüneceksiniz. Yarınımızı kimse göremez. Hiç kimse yarını bilemez. Son bir, yani bir sonraki nefesimizi alıp almayacağımızı bilemiyoruz. Bize sadece tahminlerde bulunuyoruz dostlar. Şimdi buradaki olayımız 105'i geçti mi? Geçti. Ha, 106. Arkasından 109. Şurada 113 vardı. Arkadaşlar şurada da 113 var. Hatta tam şu hizada bakın. Göstereyim sizlere açık açık. Çünkü ben bu kağıdı dahil yani günde 20-30 tane kağıda bakıyorum arkadaşlar. Bakın 113, 114 civarı, biraz aşağı doğru kaydırırsak daha iyi olur. Neyse. Yani şöyle 113 küsürlü olacak tam şu hizada. Evet, 113. Bakın.
Ne oldu? Buraya gelecek. Şimdi bu kağıdımız inşallah güzel bir şekilde yarın da eğer ki artışı devam eder ise ve buraları kırarsa arkadaşlar yönümüz burayı geçtiği zaman şu nokta bizim için önemli arkadaşlar. Tam şu nokta. Bu nokta gelince ne olacak arkadaşlar? Aynen bayram seyran olacak. Ondan sonra yukarı doğru kendini gönderecek. Bunun artışı nedir? Onun öncelikle ilk önce şunun artışını size söylemiştim. Parazitlerden kurtuldu. Yani alsatçılardan, anlıklardan, anlıkçılardan kurtuldu. Şuradan aldı falan vesaire. İşte 2 kuruş kazanayım dedi. Düştü. Ondan sonra sattı sattı falan vesaire. Peki bunun artışı ne olur? Bunun artışı işte şirketin kendi iç dinamiklerinden gelen artışlar olur. Ha, tabii ki içerisinde spekülatörler olur. Tabii ki içerisinde küçük yatırımcı olur. Onlar ayrı bir şey. Yani 6 ay aşağısında yatırım yapanlar da olur. Hatta 3 ay, hatta günlükçüler de olur. Onlar illaki her yerde olur. O olmaz diye bir şey yok. Ama artık bundan sonra kağıdımız inşallah yukarıya doğru gelecek. Bayram seyran olacak. Dilerim ki bu kağıda yatırım yapan arkadaşlar iyi kazansın. Eğer ki zararları varsa bekleyebilirler. Maliyet düşürebiliyorsa ki biraz maliyet arttığında biraz geç kaldı. Yani şu maliyetler aslında tam buralarda olması gerekiyordu. Çünkü bakın 1, 2, 3. destek olması gerekiyordu. Ama buradan sonra artık biraz bekleyebilirler. Borsa bugün bayağı güzel kapattı. 3 gün pozitif yaptı. Yine bugün güzel bir videomuza bunu söyledik. 3 gün bir hissenin artabilmesi ya da düşebilmesi için 3 gün basamağı baz alınır. Şimdi biz Perşembe, Cuma ve Pazartesi yani bugün artışla kapattığımıza göre artık bundan sonra borsa biraz yarın belki hafif bir salar, ondan sonra devam edeceğini inanıyoruz arkadaşlar. Düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Ve inşallah bundan sonra güzel günler bizleri bekleyecek. Her zaman da söylüyorum. Bu işin bir de kötü tarafı olabilir mi? Olabilir. 100 kaçta? 105'ten arkadaşlar en kötü 84'leri tekrar yalama ihtimali var mıdır? Göreceğiz. Ben yine diyorum ki bizler cuma akşamından cuma akşamına, yani haftadan haftaya kağıtları aslında analiz yapmamız gerekiyor. İşin doğru tarafı budur arkadaşlar. Çünkü biz günlük yapacaksak bir anlamı yok. Biz aslında sadece size bugünkü dün çektiğim videoyu teyit etmek amaçlı bunu sizlere yaptım. Güzel de izlendi aslında o video. İnşallah bu videom da güzel izlenir. Yorum, öneri, sorularınız olabilir. Sürçülisan ettiysem affedin arkadaşlar. Yeni kanalımız abone olup like atın, paylaşın. Umarım güzel yerlere de hep beraber geleceğiz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.